Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Ve Doğuş Otomotiv ile devam edelim. Sürekli anlatıyorum Doğuş, Tofaş, Ford, Anadolu Isuzu, Türk Traktör, Otokar, sektör sıkıntıda. Sektör riskli noktalarda, sektör kritik bölgelerde. Doğuş Otomotiv için özellikle konuşursak da asla yüz doksan patlamasın diye anlatıp duruyoruz. Çünkü altlar boş. Türk Traktör için de geçen gün aynı şeyi anlattım biliyorsunuz ki Ford için de yani altlar boş. Bu şirketler bu noktaları aşağı kırdılar mı nereye kadar iner? Sektör nereye kadar düşer? Neler yaşanır? Hangi destekler gelir? Şu an için bilinmez. Altlar bomboş diye ifade etmiştik. Bu yüzden yüz doksan bir seviyesinde ben stop loss'a dayalı çalışırım diyen için stop loss noktası. Yani ben pozisyonumu açmıştım ama ben yürümeyeceğini gördüm. E, piyasada da risk almak istemiyorum. Olmadı bu pozisyon deyip yüz doksanlı fiyatlardan zararına satıp çıkabilirler. Kârda olan karını alıp çıkabileceği bir nokta diye ifade etmiştik. Bu bir yüz doksan. Ama kardeşim ben taşırım. Benim için fark etmez. Ee, ben stop olup çıkmam. Zararına mal satmam diyen için ise ben güveniyorum, inanıyorum diyen için de o zaman yüz doksanlı fiyatlardan maliyetliyse neler bekleyebilirsiniz diye ifade etmiştik. Ya da kardeşim ben toplamaya devam ederim diyen için de yüz doksan kırılırsa alın diye anlatmıştım. Yani yüz doksan kırılırsa, çünkü yüz doksan ucuz. Ama yüz doksan ve altı ucuz diye anlattık. Bak yüz doksan ucuz ve yüz doksan liranın altı ucuz. Yani Doğuş iki yüzün üstü alınmaz. Ben bunu yine söylüyorum. Yani alınır da e, eğer kelepir fiyat, ucuz fiyat, hani böyle bir arayışı içerisindeyseniz ya yüz doksanı beklersin, oradan alırsın ya da yüz doksanın kırılımını beklersin. İkisinden biridir.
Ya yüz doksandan alınır ya yüz doksan altı kırılınca alınır. Ya da yüz doksan liradan al bir, yüz doksanın altında aldık düştükçe al iki, al üç. Yani bin lot oradan aldım, bin lot buradan al, bin lot aşağı inince al, yüzde beş, yüzde beş de düştükçe al. Topla çek maliyetini mesela, bekle sonra beklentini. O da olur. Ama sonuç itibariyle yüz doksan diye anlatmıştım sizlere. Görüşümü hala değiştirmiyorum. iki bin yirmi üç yılının Eylül'ünden beri sizlere, bak iki bin yirmi üç yılından bahsediyorum. Eylül'ünden beri yüz doksanın önemini anlatıyorum. Hala da aynı şeyi konuşuyoruz. iki bin yirmi üçün Eylül'ünden beri bir buçuk yıl geçti. yüz doksan patlıyor. Bu hiç iyi bir haber değil. Yani özel bir şey anlatmayacağım. Yani görüşümü zaten biliyorsunuz. Aman yüz doksan altı patlamasın. Bak altlar bomboş çünkü diye ifade etmiştik. Patladı yani. Olay bu. Perşembe kırdı. Cuma devam ettirdi. Pazartesi günü küresel çapta bütün piyasalara gelen satışların etkisiyle borsaya da yüzde iki düşüş geldi. O da bunların nasibini aldı. Geri çekiliyor. Zaten Borsa İstanbul giderken gitmemişti. Hani hep dedim ya sizlere senetler alarm veriyor diye. Erdemir örneğini anlattım. Tüpraş örneğiyle Koç Holding örneğini anlattım. Doğuş endeks on bin Doğuş iki yüz altmış lira. Endeks on bin Doğuş iki yüz yirmi lira. Endeks on bin Doğuş yüz seksen lira. Bak iki yüz altmış, iki yüz yirmi, yüz seksen. Ama endeks hep on bin. Bunu hep anlattım sizlere. Senetler alarm veriyor diye başlıklar attım hep sizlere, biliyorsunuz ki. İşte o bu. Görüyorsunuz bak ne halde hala piyasa. Ki hala da düşmeye devam ediyor. Yani endekste daha düşüş de görmedik biz. Daha düzeltme bile gelmediği halde Doğuş bu yönde. O yüzden dediğim gibi yüz doksan stop loss seviyesiydi. Yani yüz doksandan niye düştü diye düşünen için de zaten bunu bilen herkes satmaya başladı. Yani ben hiç terste kalmayayım, düşerse alttan alırım ya da dedi yatırımcı satmaya başladı. Kârda olan kârına çıkmaya başladı. Zaten algoritmalar e, satışı görünce hemen tetiklenmeye başlıyor. E zaten teknikte kırılmış. Yeni alanlar sattı. Zararda olan sattı. Çıkmaya başladı. Bu da daha da düşüşü tetiklemiş oldu. yüz doksan patlayınca çözüme başladı. Bundan sonra da artık güncellemeye gitmek zorundayız. Yani bugüne kadar ben iki bin yirmi üç yılının Eylül'ünden beri yüz doksan fiyatının altında kalmasın, hep iki yüz üç üstü fiyatta hep tutulsun. Bu fiyatlama kritiktir, aman dedik diye anlattık. Ben yine fiyatları değiştirmeyeceğim, sadece konuyu güncelliyorum. Artık bundan sonra burası kırmızı kanal bölgesidir. Maalesef yapacak bir şey yok. Patladı artık, haberiniz olsun. Gitti burası. Artık bir daha ne zaman döner? Ne zaman tekrar toparlayabilir? Ben bu konu hakkında artık bir şey söyleyemem. Yani burası tuttu bizi yıllarca ama artık tutamıyor. Artık ben burayı kırmızıya çekiyorum ve yeni bir e, otomotiv sektörünü yalnızca ben Doğuş için bunu kesinlikle söylemiyorum. E, farklı şirketlerin de analizlerini hep beraber bu hafta, yani sektördeki işte Tofaşlar, Ford'lar, Otokarlar, bakın mesela Otokar. Bak görüyor musunuz mesela şirkete bakın. Bak o da kırmak, kırdı kıracak, görüyor musunuz şu anda? Kritik bölgede kırdı kıracak. Bak Ford, Tofaş. Mesela bir Tofaş burada pozitif yukarı yönlü ilerliyor. Bak o kritik bölgeden döndü mesela. Onun dışında Ford'a bakıyoruz.
Bak Ford'a bakın mesela. Görüyor musunuz? O da artık yavaş yavaş sekiz yüz elli dokuza doğru gelmeye başladı. Anadolu Isuzu'ya bakalım hep beraber. Mesela inceliyoruz. Bak o da şu anda kritik bölgeye A aşağı kırdı, A aşağı kıracak. Yani böyle bir haldeyiz. Yani olay bu. Karsan zaten negatif. Onu hiç anlatmıyorum. Onun altı boş. Yani böyle bir süreçten geçiyoruz. Bu yüzden Doğuş burada ilk patlatan şirket oldu. Haberiniz olsun. Karsan düzeltiyorum. Karsan ilk patlatandı. Doğuş ikinci oldu. Takip ediyor konuyu şu anda. Haberiniz olsun. Bundan sonra artık ben kırmızıya çekiyorum. E, fiyat dediğim gibi güncellemesi yapmıyorum. Ama yani sadece görüş değişikliği. Bugüne kadar kalsın kalsın aman dediğimiz fiyat patlamıştır Perşembe günü. Fiyat değişikliğini tek bir rakam bile oynatmayacağım. Yine ileride burası bir buçuk yıldan beri benim anlattığım gibi artık dirence dönüşmüştür. Artık köstek olacak. Tuttu tuttu bizi bir buçuk yıldan beri daha fazla tutamıyor. Yok, piyasa çözülecek yani. Satışa da geliyor. Herkes satmaya da başladı. Haberiniz olsun yani bu açıdan bakıldığında Doğuş. Ha tekrar söylüyorum, ben Doğuş'u taşıyacağım. Topa, toplarım diyen için tabii ki yani daha düşsün. Daha bu fiyattan olmaz. Daha düşmesi lazım. Görelim bakalım önce bir düşsün yüz yetmişlere doğru. Ondan sonra tekrar yüz altmış dokuz yüz altmış iki aralığına gelirse eğer tekrar bir kez daha bakar konuşuruz ama altları boş, haberiniz olsun. Yani sizlere daha önce de yapmış olduğum analizlerde mesela trendi anlatmıştım. Hani bir trend var. Eğer isterse şirket oraya doğru geri çekilebilir diye. Bakalım belki de oraya doğru geri çekilmek isteyecektir ilk başlarda, göreceğiz. Ama önce çözümü yaşandı, bitti artık yani bir kere kırıldı burası. Yani şimdi ilk hedefi yüz yetmiş sekiz. Başlayacağız şimdi böyle yüz yetmiş altı, yüz yetmiş sekiz hedef bir. yüz altmış dokuz, yüz altmış iki hedef iki diye. Nerede durursa artık bundan sonra. Yani yön artık aşağı yön olacak gibi gözüküyor. Bu fiyatların üstüne kapanış yapmadıkça. Olayımız bu. Yani değiştirdiğimiz tek nokta sadece fiyat bu. Bu nokta yoksa bundan sonra herhangi bir şekilde bir beklentiye girmekte doğuştan artık mantıklı gözükmüyor. Teknik manada. Beklentiler tabii ki ortaya çıkabilir ama bu nokta aşılırsa teknik destekler, yoksa bir şey söylemek zor bundan sonra. Artık bu destek kösteğe dönüştü. Artık kırmızıya çekiyoruz bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.